Çakıcı çetesinin yeri bulunmuş kumandanım.
Ne dedim, ver bakayım. Demek artık Çakıcı da açık vermeye başladı. Sonu geldi demektir. Çabuk bu haberi Aydın'a, İzmir'e ve Kuvve-i Seferiye bulunan her yere bildir. Takviye göndersinler.
Baş üstüne kumandanım.
İşte sana da gün doğdu koca Mehmet. Beklediğim fırsat çıktı. Abinin intikamını al bakalım Çakıcı'dan.
El elden üstündür. Kumandan bey.
Orasını Allah bilir. Çavuş! Toplan borusu çal!
Efe, daha nereye kaçacağız? Dağın doruğuna geldik çekile çekile. Sen bilin ha, müsaademeyi burada versek.
Burası son acı. Dediğin gibi müsaademeye buradan gireceğiz. Geceye kadar müfrezeleri tutamazsak gari işimiz tamamdır. Karanlıkta sıyrılabilirsek Gökbel'den Milas üstüne akacağız.
Çakıcıyı elimizden kaçırdık mı gari bir daha kıstıramayız. Bir plan kursak kumandan bey.
Ne planı koca Mehmet? Görmüyor musun, kurşundan göz açmanın imkanı mı var?
Ben ne yapıp yapıp bu işin üstesinden gelmeye ahdettim kumandan bey. Sen bana bırak.
Ulan Çakıcı Mehmet, avratlar gibi ne siniyorsun öyle? Erkeksen meydana çık da ağamın öcü nasıl alınırmış göstereyim sana! Lan Çakıcı, yüreksiz herif, çıkmazsın değil mi? Bekle ben geliyorum. Bak analar neler doğururmuş gör!
Koca Mehmet, ayı Mehmet! Ulan sen kim oluyorsun da bizim üstümüze geliyorsun? Zeybekli kim, sen kim ulan? Ağzı süt kokulu malak! Daha dün bahçelerde zeybeklere göbek çalkardın. Adam mı oldun şimdi?
Çiftele! Bak hele hacı, yiğit adam. Düşmanın böylesine bayılırım. Hem dostum hem düşmanım. Vurulursa yanarım. Başıma adanan altınları düşünmeden vuruşan tek adam Bayındırlı.
Doğru söylersin Efe, bu Bayındırlı'nın ateşi altından gece sıyrılmamız biraz zor olacak. Sıyrılmadık mı işimiz bitiktir. Sabaha varmaz etraftaki bütün müfrezeler dağ taşı tutar.
Yüreğini serin tut hacı. Evelallah bundan da kurtuluruz. Sağdaki iki geçit de açık. Oradan Ağrılı mağarayı tutarız. Önce müfrezeler üzerine bir örtme ateşi açtık mı ne yapacaklarını şaşırırlar. Üçlemelerle oradan sıyrılırız. Hadi bismillah! Kes! Kes! Üçlemelere geçin hacı.
Ateş kes! Yerimi al çavuş.
Hayrola Mehmet Efendi?
Çakıcı çetesi sıyrılma hareketine geçti. Örtme ateşini kestiler kumandanım. Emrederseniz hemen hücuma geçerek müsaademe mahallinde alıkoyalım.
Hayır, buna imkan yok. Eldeki kuvvetler kafi değil. Mecburen sabahı bekleyeceğiz. Nasıl olsa takviye kuvvetleri gelecektir, takibe geçeriz.
Siz bilirsiniz kumandanım. Hmm.
Üçlemeler tamam Efe.
Birazdan biz de katılırız.
Allah Allah, bak şunun yaptığına. Bayındırlı üstümüze geliyor Efe.
Sakın ilişme hacı. Ölümü bizden olmasın.
Hala geliyor Efe, bakacak mıyız?
Bırak gelsin hacı.
Yetme mi Efe?
Dokunuver hacı. Yandım hacı!
Efe!
Hacı, dediklerim vasiyet, vasiyet. Bırakma çocuk sana emanet. Sana e ema
Bismillahirrahmanirrahim.
Kumandanım, kumandanım! Mağarada bir ceset bulduk kumandanım.
İşte o gün Efe'nin sırtındaki beni gördüm. Omuzunun altında kocaman siyah bir bendi. Gayet iyi hatırlıyorum, yanılmama imkan yok.
Size inanıyorum Mehmet Efendi oğlum. Fakat halk Çakıcı'nın öldüğüne bir türlü inanmıyor. Onu hala dağlarda biliyorlar. Bunun önüne geçebilmek için karısının şehadetine ihtiyacımız vardır. Çağırın kendisini.
Başüstüne Paşa Hazretleri.
Kadın, bu ceset senin kocan mı?
Iraz bacı, merak etme. Efe'nin başına konan mükafatı kimse alamayacak. İnan bana. Onu kimin vurduğu bilinmiyor.
İndirdiler Ödemiş'in düzüne. Kellesi yok ki bakam yüzüne. Çakıcı vurulmuş, inanmam söze. Ağlama ırazım, ağlama. Ağlama bana. Çık dağlar başına, kavuşam sana.